Selamlar. İnsan olmak, umut etmek demekmiş. O yüzden konuşmaya devam ediyoruz. İki buçuk ay gibi çok önemli bir süre geçmesine rağmen hala daha Narin'i kim öldürdü, neden öldürdü bu ortaya çıkmadı. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın derler ama sekiz yaşında kızını kaybedenler, kızının katili sıfatıyla cezaevinde bulunan mahkumlarla güle oynaya konuşabiliyor, şakalaşabiliyor. on dokuz gün sonra Narin'in cansız bedeni derede bir çuvalın içerisinde bulunmuştu. O süre boyunca da e, ailenin farklı yollarla, hatta köy halkının farklı yollarla e, arama kurtarma ekiplerini sürekli oyaladığı, soruşturmayı farklı yönlendirdiği iddia edilmişti ama bunu bir yaparsınız, iki yaparsınız ya da bu oyunları bir kanarsınız, iki kanarsınız. Demek ki bir ihmaller zinciri ya da bu ailenin e, ilk cinayeti ise, bu insanların ilk cinayeti ise bu insanlar nasıl bu kadar profesyonel olabildi? O da hala akıllarda bir soru işareti. Bu kadar profesyonel kimlerden yardım aldı? Onu bilmiyoruz. Bu cinayet siyasi olarak örtülmeye çalışıldıysa kimler örtüyor? Hala bilmiyoruz. Belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Narin e, bu tarz e, cinayetlerde ne yazık ki bizim gözümüzün gördüğü, kulağımızın duyduğu, medyaya düşen bir e, isimdi. Bugüne kadar e, kaç kişi böyle bir cinayete kurban gitti? E, korunan güç, korunan, güçlü olarak addedilen, e, farklı kurumlar tarafından korunulan, bir türlü ortaya çıkartılamayan acaba kaç e, çocuk faili meçhul olarak hayatını kaybetti? Cinayetin yaşı kalmadı ülkemizde. Cinayetin cinsiyeti kalmadı. Cinayetin, cinayetin e, dinidir, dilidir, ırkıdır vesaire bir şey kalmadı. Bugün herkes tarafından sokağa çıktığınızda her yerde öldürülebilirsiniz. Ve bu çok basit bir nedenden dolayı da yani tabii ki hiçbir şekilde e, kimsenin kimseyi öldürmesini haklı bir nedene bağlamak istemiyorum. Ama çok e, incir kabuğunu doldurmayacak bir sebepten dolayı görüyorsunuz. Trafikte yol verme kavgasından hayat, yani insanlar birbirini öldürüyor. Sokakta yan baktın kavgasından insanlar birbirini öldürüyor. Çözüme gerçekten niyetliyseniz, yani bunu sadece biz yöneten insanlar için söylemiyorum. Toplum için de söylüyorum. Övündüğümüz tarihte bugün gururla, bugün onurla övündüğümüz, e, geçmişe bakıp özlem duyduğumuz tarihteki insanların yaptıklarının çeyreğini yapsak, o kararlılığın çeyreğini gösterebilsek emin olun bugün çok daha iyi durumda oluruz. Herkes üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmeli. Toplum denilen kavramda bir problem var. Toplum olmaya başaramıyoruz. Yani herkes kendi mağarasında yaşıyor gibi davranıyor.
Evet, bedenler lüks evlerde, e, son model arabalarda, kaliteli kıyafetlerde, çok lüks e, mekanlarda, önünde kaliteli yiyecekler ama ne yazık ki zihinler öyle değil. Zihinler hala daha çok geride. Hepimiz kendi mağaramızda yaşıyoruz gibi davranıyoruz birbirimize. Hepimizin tek düşüncesi kendimiz, kendimizin çıkarları. Bugün toplum nasıl davranıyorsa onun tam tersi davranmamız gerekiyor. Her şeyi zaten, yani tüm toplum davranışları bugün doğru olsaydı e biz bugün bu halde olmazdık. Ülkeye baktığınızda fakir olmayı, yani birilerinin fakir olmasını aklınıza sığdırabiliyor musunuz? Birilerinizi hayal edebiliyor musunuz bu kadar e, kaynakla birlikte? Ama bir bakıyorsunuz işte birilerinin beş yüz tane evi var, hiç vergi vermemiş. Birileri bir ev almak için gecesini gündüzüne katarken sabah akşam vergi ödemeye devam ediyor ve sistem bunları bunlardan eşit şekilde vergiler almaya devam ediyor mesela. Bu sadece küçük bir örnek. Bazı konularda bazı kararlar o kadar çok hızlı alınıyor ki hiç hukuk, yasa, kanun kimsenin umurunda değil. O bir şekilde etrafından hızlıca dolaşılıyor, hallediliyor. Ama bazı konularda da işte yasa öyle der, yasa böyle der. Aman orada o kanun, burada şu engel, burada bu engel. Abi yani iş kendinize geldiğinizde hiçbir e, yasal basamaktan çıkmıyorsunuz. Ama iş toplum yararına geldiğinizde ve bunun için değiştirilmesi gereken, bunun için onarılması gereken, iyileştirilmesi gereken yasalar, kanunlar e, vesaire varken de hepsini tek tek çıkmayı tercih ediyorsunuz. Sizce iyi niyetli bir durum mu?